Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Yusuf Bey.
Bu gecenin önemi, bu gecenin faziletleri, bu geceye has yapılması gerekenler ya da yarın bu gecenin sonunda yapılması gerekenler, bunlara dair de söylemek istediğiniz bir şeyler varsa onları da ekleyebiliriz.
Tabii, mübarek Kur'an indiği geceyi elfi şehir, bin aydan daha hayırlı bir gece haline çevirmiştir. Öyleyse bu gece önce imanımızı temizlemekten, tövbe etmekten bahsettik, helalleşmekten bahsettik ya, kazalarımızı kılmak, bol bol tesbihat okumak, Peygamberimizi salatü selam okumakla anmak. Niye salavat-ı şerif okuyacağız? Okuyacağız ki anacağız, anacağız ki hatırlayacağız, hatırlayacağız ki anlayacağız, anlayacağız ki onun yaşadığı gibi yaşamaya çalışacağız. İstiğfar edeceğiz, Efendimizin öğrettiği mübarek dualardan, Efendimizin en çok okuduğu dua mesela. Bakara suresi iki yüz birinci ayet. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar. Ya Rabbi bize dünyada da ver, ahirette de ver ve azaptan koru. Yani hem dünyamızı hem ahiretimizi isteyeceğiz. Sonra geceleyin yapabildiğimiz kadar namazlarımızı kılacağız. Biliyorsak Kur'an okuyacağız, bilmiyorsak dinleyeceğiz. Sabah olduğu zaman yarın cuma. Tek gün cuma oruç tutulması mekruh sayıldığı için yapabiliyorsak cuma ve cumartesi. Yapanlar olduysa bugün ve cuma. Hiç yapamayan varsa o da kendini şartlarını zorlayarak yapabilirse hiç yapmamasından iyidir diyerek cuma günü orucunu tutar. Bir miktar sadakasını verir. Geçmişlerin ruhu içinde hayırlarda bulunur. Böylece gecesini de ihya etmiş olur. Çünkü bu gece sadece efendim e, kendi hanemize sıkıştırmış olduğumuz birkaç vakitlik namazla kıymetinden istifade edebileceğimiz bir gece değil. Öyle bir gece ki biraz önce bahsettiğimiz değerli gibi Efendimiz Aleyhisselam'ın gecesini namazla, gündüzünü oruçla e, eda etmemizi önermiş olduğu bir gece. Rabbimizin kendisinden isteklerimizi dile getirmemizi ifade ettiği bir gece. Demek ki Kadir Gecesi'nde Efendimizin Ayşe annemize öğrettiği duayı bir prova kabilində bugün de bol bol hissederek okumalıyız. Ben size büyük listeler halinde duaları verebilirim. Ama dilinizle gözünüz arasına sıkışmış olan bir dua fazla kalbinize ve hayatınıza tesir etmez. Süleyman Çelebi'nin dediği gibi aşk ile bir kere şöyle Allah dediğinizde bütün hayatınıza tesir eder. Elinizi açtınız. Peygamberlerimizin gösterdiği dualardaki gibi Ya Rabbi dediniz ve kalbinizden duaları döktünüz. İşte o sizin için bu gece beratınıza vesile olabilir. Yarın ne olacak bilmiyoruz. Ya da bazı e, alimlerimizin bu geceyle alakalı ifade ettikleri gibi işte bu gece bir sene sonraki Berat gecesine kadar rızıkların kararlaştırıldığı, kimin öleceği, kimin hayatta kalacağının ifade edildiği gibi kavramlar değerli kavramlardır ama asıl olan bugün Adnan'ın, bugün Yusuf Bey'in kendi beratıyla alakalı neye niyetlenmiş olduğudur. Birazdan kapanışı belki lütfedeceksiniz, duayla beraber yapacağız. O dua bir numune olarak kardeşlerimizin gündeminde olursa bu gecenin en kıymetli an olduğunu fark edilir. Çünkü Yusuf Bey, bütün dünya bana gelse ve dese ki Adnan sen çok kötü bir adamsın. Senden hiçbir şey olmaz. Şeytana rahmet okutursun, haşa hafazan Allah dese. Ama ben desem ki hayır, ben Rabbimi seviyorum ve bugünden itibaren söz veriyorum bir daha şu günahlarıma düşmeyeceğim desem, kim beni geri yola, e, yolundan çevirebilir? Bir de tam tersi var. sekiz milyar insan sen muhteşemsin, sen harikasın, sen melek gibisin dese, ama ben özümde ve gerçekte günah ve küfür, batıl ve yanlış, kötülük ve suç içerisindeysem kim beni döndürebilir? Nuh Aleyhisselam oğlunu, İbrahim Aleyhisselam babasını, Hazreti Yusuf Aleyhisselam kardeşlerini, Lut Aleyhisselam karısını, Asiye annemiz Firavun'u çevirememişken, hidayet Allah'tandır ama iş kişinin kendi özelinde, kendi özünde istediğidir. Bu yüzden bu geceleri de dilimizde zikir, kalbimizde fikir, daim tefekkür, her halimizi de Allah'a yönelerek ihya edersek, yarın gerçekten beratını almış, bambaşka bir kişi olarak çıkabiliriz. Dünün katil Halid'i, ertesi günün Hazreti Halid'i olabiliyor. Dünün katil Ömer'i, yarının Ömerül Faruk Hazreti Ömer olabiliyor. Demek ki eğer can çıkmadıysa her zaman fırsat vardır. Allah fırsat kapısını açmış, koş diyor. İsminin Berat olması ya da olmaması değil, o yoldan koşup koşmamak bizim gündemimiz olmalı.